Evet arkadaşlar, Ümit Motor'dan Mert ben. Bugünkü videomuzun konusu şu anda en meşhur olan, görmüş olduğunuz üzere Brava yağı ile alakalı. Kendi kullanıcı olarak kendimiz denedik. Müşterilerden de bu konuyla alakalı sorularla geliyor bize. Bununla alakalı bir video yapalım dedik Ümit Ustam'la beraber. Şimdi ilk olarak Ümit Ustam'a sorayım. Ya bu yağ ile alakalı, yani Brava yağı ile alakalı yorumun, senin yorumun nedir ustam?
Hmm. Bu şimdi meşhur yağ mı? Meşhur bir yağ mı?
Evet. Son dönemde bayağı meşhur olmuş bir yağ ustam bu. Müşteriler tarafından da sorulan, katalım lira. Hatta bu müşteriye kullandığımız yağ.
Hı hı.
Kendisi illa katalım deneyelim demişti.
Ş- Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi madem bu bir yağ videosuna yine girdik. Biz bu firmayı iyilemek, yağ çok iyidir veya yağ çok kötüdür diye bir video gibi yapmayacağım ben bunu. Yine kendi tabirimle anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben burada yanılıyor olabilirim. Usta da olsam hani benim kullandığım motorlarda belki sorun yaşadım veya yaşamadım. Şimdi bu videoyu şöyle olsun istiyorum. Ben eleştirilerimi açacağım. Yoruma da yazsınlar ki sen yanlış konuşuyorsun veya sen haklısın usta gibi. Yani reklam meklam almadığımız için biz net bir şekilde fikirlerimizi dile getirmek videosu olsun diye düşünüyorum.
Ustam şimdi öncelikle ben kendi tecrübemi kendim kullandım.
Ben sana sorayım. Sen konuş o zaman. Şimdi senin motorun sağlamdı. Doğru mu? CBF 150'nin sağlamdı ilk başta. Şu silindiri takmadan önce duman
Yok ustam. Yok ustam. Önce bir kere orada bir noktayı koyalım. Yanlış bilgilendirme vermeyelim. Arkadaşlar bu silindiri pistonu koymadan önce, yani benim motoru komple toplamadan önce motorumda aslında bir ses sorunu falan yoktu. Ama ufaktan bir yağ yakmaya başlamıştı. Ve ben arayışlar içerisine girmiştim. Yağ katkımı koyalım. Bu yağ usta işte Brava yağ çıkmış falan diye bir şey araştırmasına girdiğim için Ümit Ustam öyle şeyleri çok fazla takip etmez. Ben biraz daha böyle internet üzerinden takiplere giriyorum.
Sen de şey yaptın. Bu yağdan da bana müşteriler de getirdi. Onunla ben yağı tanımaya başladım yani biraz.
Şimdi ondan sonra Brava'nın bu 9000, yanlış söylemeyelim aynen, bu 9000 serisi, bu başka bir motoru kullandık. Ben 6000 serisini kullandım arkadaşlar. İlk motoru yapmadan önce hafif bir yağ yakmaya başlamıştı. 6000 serisini kullanmaya başladım. Bir yağ değişimi falan kullandım ben onu. Yani 2000-3000 kilometre bandında kullandım. Yağ yakması azalmadı. Ve ilk koyduğumda bayağı bir duman atma. Beyaz duman atma oldu. Sonrasında ses falan artmaya başladı ve ustamla dedik ki hani bizim motordan kaynaklı olabilir. Artık yaşından gereği. Motoru komple söktük usta.
İçindeki bilyalarına kadar motoru komple söktük.
Hı hı.
Krank, silindir, piston, üst kapak, bilyalar komple sıfırladık. Bu sefer sıfırlamışken ilk baştan Brava'nın 6000 serisini koyduk ve katkısıyla beraber koyduk. Çünkü Brava'nın yetkili servisleriyle görüştüğümüzde, yetkilileriyle görüştüğümüzde katkısıyla beraber koyun dendi. Katkısıyla beraber koyduk. İlk koyduğumuzda benim yorumum olarak söylüyorum arkadaşlar. Ustam da gördü zaten. Burada topladıktan sonra direkt beyaz duman. Ve acayip bir şekilde beyaz duman. Aşırı derecede beyaz duman, yağ yakma dumanı vardı. Yani hani bildiğiniz yağ kokusuyla beraber duman artışı oldu.
Duman artışı oldu. Yağ yakma fazlalaştı.
Sonrasında hatta biz dedik bir yağ değişimine daha kullanalım bunu. Çünkü ilk defa yağ kullandık.
Hı hı.
Belki içindeki tortuyu, pisliği temizliyordur. Bir kullanalım. 3 yağ değişimi yaptık. Yani 3 yağda Brava'nın 6000 serisi ve katkısıyla beraber 3 yağ değişimi yaptık. Hala aynı şekilde aşırı derecede özellikle ilk çalıştırmada yani motor belli bir sıcaklığa geldikten sonra bir tık kesiyordu. Aşırı bir gaz vermediğin zaman duman atmayı kesiyordu. Ama ilk çalıştırmalarda özellikle acayip bir şekilde duman atma ve yağ yakma kokusu vardı. Bu konuyla alakalı ustama çok dert yandım. Usta bir sıkıntı var, usta bir sıkıntı var. Subap keçelerinde bir sorun var dedim. Sonrasında sen ne dedin ustam?
Silindir piston dedim.
Yani ustam önce dedi ki şu pistonun içerisindeki delikler belki tıkanmış olabilir. Bir onu kontrol edelim dedi. Söktük. Piston burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Silindir piston burada. Söktük malzemeyi. Ama aldığımız parça üretim hatası mı vardı? Yoksa yağ mı yaptı? Orasına tam kesin net bir cevap veremiyoruz arkadaşlar. Bu dediğim gibi kötüleme videosu değil. Biz memnun kalmadık bu yağdan. Tekrar silindir piston koyduk. Tekrar topladık. Bu sefer Putoline'ın S4 serisini koyduk. Şu anda Putoline'ın S4 serisiyle ikinci yağ değişimini yaptım. Şu anda herhangi bir duman atma, motorda ses değişikliği gibi bir sorunum, yağ yakma gibi bir sorunum yok. Yaklaşık 4000 kilometredir falan da kullanıyorum. Herhangi bir sorunum yok. Ustam bununla alakalı senin yorumun nedir?
Ya şimdi senin motorun duman, hani yağ koyduk duman attı ya. Ondan sonra biz bunu takmadık mı yeni silindir piston?
Evet. İlk koyduğumuzda duman attı.
Tamam, o eski halinde.
Eski halinde duman attı.
Sonradan yeni onu söktük. Sıfırdan bir silindir piston taktık.
Bu.
Bunu taktık.
İlk koyduğumuz silindir piston bu.
Tamam.
Sıfırdan topladığımızda.
Bunu da koyduk. Aynı yağı yine koyduk. Yine duman attı.
Evet.
Ama bu silindiri klopaj yaptırdı. Ya da kenarları biraz çizikler var. Ya o yağ bozdu.
Dediğim gibi bir sıkıntı vardı. Yani ikinci seferinde de duman atmayı kesmedi. Daha çok duman attı. Ondan sonra kendi motorumda duman atmayan motorumun yağını boşaltıp ben de bu yağdan kullandım. Duman atmaya başladı motor.
Evet, senin motorda da aynı sorunu yaşadık.
Yine ikinci CBF'te aynı sorunu yaşadım. Ondan sonra yine bir müşteri aynı yağı getirdi. Onda Forza 250 idi. Modelini hatırlamıyorum da. Onda da yağ eksiltme vardı ama duman atmıyordu motor.
Evet, o motorda hatta biz söyledik onu.
Yani atsa da çok
Ben söyledim. Bir deneyelim, belki yağ yakmasını eksiltmeyi keseriz diye.
yağ eksiltiyordu. Duman atmıyordu. Ona da koyduk. Aşırı derecede yine duman artışı oldu.
Ve yağ yakmasında da öyle bir kesilme de olmadı.
Yani bizim yaptığımız birkaç denemede bunlar yaşandı.
Forza 250'ye kullandığımızda yağ eksiltme vardı usta. Ama duman atma yoktu.
Evet.
Kullandık. Yağ boşalttık. Eski yağını boşaltıp yeni Brava yağını şu gördüğünüz 9000 serisi ve katkısıyla beraber koyduğumuzda aşırı derecede duman atma oldu. Yağ değişimine kadar kullan dedik. Yani bir 2000 kilometre kullan. Yağı ilk defa koyduk. Belki ondan dolayı yapıyordur. Yağ eksiltmede de herhangi bir azalma olmadı ve duman atma hiçbir şekilde kesilmediğiyle alakalı bize müşterinin dönüşü buydu.
Hı hı.
Birkaç tane daha müşteri de denediğini biliyorum. Müşteriler kendileri getirip ben bu yağı kullanmak istiyorum.
Ya tabii şimdi ben kendi motorlarımızda öyle bir şey olduğu için ben hani müşteri getirip ısrar ederse yağı kullanıyorum. Dönüşlerini analiz ediyorum, bakıyorum. Ama direkt ben şimdi yağı müşteriye kendim alıp koyamam. Onun riskine girmiyorum şu anda. Yani şey olarak.
Şimdi Brava yağı ile alakalı arkadaşlar dediğimiz gibi biz markayı kötülemek veya övmek falan herhangi bir şey söylemiyoruz.
Hı hı.
Aslında bu videoyu yapmamızdaki amaç şuydu. Kullanan arkadaşların övmek ya da kötülemek amaçlı hani kendi tecrübelerini söylesinler.
Yok şeyi şimdi
Kendi tecrübelerinizi yazın. Biz bu Brava yağdan veya Putoline'dan veya Castrol'den veya X bir yağdan herhangi bir yorum şeyi almadık. Hani herhangi bir destek almadık. Herhangi bir kötüleme de yapmak istemiyoruz. Biz kendi yorumlarımızı kendimizce biz memnun kalmadık. Bunu kullanmayı da tercih etmiyoruz. Ama müşteri gelir de ben bu yağı kullanmak istiyorum, ben bu yağı kullanıyorum derse koyuyoruz. Sorumluluğunu almıyoruz.
Hı hı.
Bunu demek istiyor aslında ustam. Ve
Ya şeyi de demek istiyorum ben. Şimdi ben bu yağı ilk tanıdığımız zaman sen bana bunun videolarını izlettin.
evet.
Hani bakıyorum videoların hepsi reklam içeren video. Yani reklam için anlatıldığı belli olan videolar. Birebir. Ben bunu hani gerçekte yaşananları ortaya koyalım istiyorum yani. Neler yaşanıyor, neler yaşanmıyor. Ve bunu yani kullanan kişiler de bizi desteklesin veya bizim şeyimizi çürütsün.
Aynen.
Ne diyorlar ona?
Tezimizi çürütsün.
Tezimizi çürütsün istiyorum yani. İyi mi kötü mü? Ben çok yani onlarca yüzlerce motorda kullanmadım bunu. Müşteri getiriyor, ben kullanıyorum. Bunları yani ikinci zamanlarda, ileriki zamanlarda gerek bir yağ değişim videosunu ekler. Hani iyi oldu kötü oldu diye tekrar ara ara anlatacağız. Hani şu anda ben bu yağ net iyi veya net kötü diyemiyorum. Sadece ben bu yağdan memnun kalmadım diyorum. Öyle anlatayım.
Ustam şöyle bir yorumum daha olacak. Bazı reklamlarında dedin ya, reklam içerikli videolara denk geldik diye.
Hı hı.
Bazı reklam içerikli videolara da denk geldiğimde Brava yağ ile alakalı araştırmada yağın motorun hızını arttırdığıyla alakalı bir video gördüm. Ben kendim kullanıcı olarak bir yağın motorun son hızını arttırmasıyla alakalı bir şey yapabileceğine, yani son hızı arttırabileceğine kesinlikle inanmıyorum. Usta olarak senin görüşün ne?
Ben de tabii aynı şeyi düşünüyorum. Ben de usta olmaya gerek yok. Matematiksel olarak, teknik olarak zaten öyle bir şey mümkün değil. O da reklam amaçlı yapılmış bir şey.
Yani
Yağ koymakla motorun hızı artmaz yani hiçbir zaman.
motorun sesini azaltmasıyla alakalı, motorun sesini azaltır mı, azaltmaz mı?
Burada o kadar uzatmaya gerek yok. Şu katkıları var. Şunun da bir katkısı vardı böyle iksir şişesi gibi. Bir şişe değildir. O şişe yok şu anda.
Brava'nın evet o şişeyi bulamadım.
Şimdi arkadaşlar o katkıları zaten ben hiçbir şekilde önermiyorum. Motora yağ katkısı sağlam bir motora koyulmaz zaten. Hani motordan vazgeçersin. Ne olsa silindir piston bir şeyler yapacağım bu motora atayım dersin, o ayrı bir şey. O zaman yağ katkısını kullanırsın. O yağ katkısı mesela çok övülüyor ya, bu iksirdir, bunu miden ağrısa iç iyi gelir. Böyle şeyler var.
<laughs> Evet, öyle bir şeyler de var.
Şu gördüğün ne yazıyor burada? Araba katkısıdır bu. Double up.
Double up.
O miktarda bu double up'ı koy. Aynı şeyi alırsın zaten. Aynı verimi alırsın. Motorda bir sessizleşme olsun, şu olsun, bu olsun. Bunu zaten alırsın ama bu demek değildir ki motora çok iyi geliyor. Sen bunun zararını ilk başta görmezsin. Hani ilk başta sana her şey güllük gülistanlık gibi motoru dinlediğin zaman. Mesela eski arabalarda ne yaparlardı? Bor koyarlardı. Boru koyduğun zaman o çok güzel, her şey tıkır tıkır çalışıyor. Ama bu boru kullanmadığın zaman motor 2-3 defa normal yağ değiştirdiği zaman motoru kucağına alırdın. Hani bunu otomotiv sektörü daha iyi. Bu katkı olayları motorlarda daha yeni çıktığı için, ki çıkmadı da zaten, bu yağla birlikte ben bunu gördüm ilk defa. Ondan önce ben motosiklette yağ katkısı diye bir şey duymadım. Ben bu yağ katkılarını da önermiyorum ve ekliyorum. Arabada kullanılan katkıyı da koysan aynı şeyi göreceksin zaten. Yani katkının pek de bir şeyi
Yani ustam demek istediğinden anladığım kadarıyla bu Brava'nın katkısı da olsa, X bir markanın katkısı da olsa, Y markasının katkısı da olsa ilk koyduğunda muhakkak bir tepkiyi alacaksın.
Hı hı.
Ses azalması olsun.
Yani şöyle de bir şey var. Yine Videolara baktık beraber. Yani bir gün canımız sıkıldı, oturduk izledik bazı videoları. Bugün en güzel, en bir numaralı yağ Mobil'dir mesela, diyelim ki Castrol'dur ya Motul'dur. Bu yağlar dünya markası olduğu halde bu yağlardan bile memnun kalmayan insanların ne bileyim yorumu olur, videosu olur. Daha Brava yağda hiç mi yani hiç kimse mi sorun yaşamadı? Ben onu da merak ediyorum. Hiç yaşamayan olmadı mı yaşayan?
Bunun için arkadaşlar aslında videoyu yapmamızdaki amaç, yani ben ustama bu videoyu yapalım usta diye üstüne gitmemdeki amaç buydu.
Heh. Hı hı.
Yani hep iyi yorumlar var, kötü yorumlar yok. Niye kötü yorumlar yok? Yani bir yağ ile alakalı kötü yorum da olması lazım. Mesela Motul 3000. Yani
Abi biz şimdi bunu şey için yapmıyoruz. Kötü yorum olsun diye yapmıyoruz.
gerçek kullanıcının cevabını almak.
Biz gördüğümüzü anlatıyoruz sadece yani.
Yani bir yağın kötü yönlerini de bilelim, iyi yönlerini de bilelim. Gerçek kullanıcılar memnun kaldıysa kalmış olsun, kalmadıysa kalmamış olsun.
Hı hı.
Ama bunu hiç kullanmayan insan da görmüş olsun. Asıl amacımız bu. Yani ben ilk defa Brava yağı kullanacağım. Araştırmaya girdiğimde, ben ilk defa kullanırken araştırmaya girdiğimde hep iyi yorumlar vardı. Hiç kötü yorum görmedim.
Yani.
Ümit Usta'ya da dedim. Hatta Usta dedim ya hiç kötü yorum yok. Demek ki ya gerçekten iyi ya, biz bu yağı kullanalım, deneyelim dedim.
Ya kötü yorum yok. İyi yorum olabilir. Abartılmış yani bayağı yorumlar. Yani abartılmış ya açıkçası. Yani ne diyeyim yani.
Ya bununla alakalı yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Yani videonun altına kullanan arkadaşların özellikle iyi ya da kötü yorumlarınızı bekleyelim. Tezimizi çürütün yani, hani evet sizin dediğiniz doğru ama siz bir tane iki tane motorda denk gelmişsiniz. Ben denk gelmedim de diyebilirsiniz.
Belki bizim kullandığımız motorlara uyum sağlamadı.
Ya olabilir.
Ya olabilir. Ben ya kötü direkt ben şey diyorum ama bunu deneyeceğiz. Daha illaki müşteriler getirecek bize buraya. Koyacağız, koyacağız. O zaman daha böyle belirgin cevaplar verebileceğiz. Biz sadece yağla ilgili ilk izlenimlerimizi anlattık.
Aynen öyle. Yağ ile alakalı da şunu ustam sana da sormak istiyorum aslında. Ben kullanıcıyım arkadaşlar. Ben motor kullanıcısıyım. Yani usta değilim. Ustamın yanında yardım etmeye çalışıyorum sadece. Bize bir yağ ile alakalı geldiğinde hani bu yağ kullanayım mı, nasıl kullanayım, hangi yağ kullanayım falan diye çok sorular geliyor. Gerek YouTube üzerinden yorumlara da geldi birkaç tane. Telefonla arayıp da işte ben şu yağ kullanıyorum, bu yağ kullanmaya devam edeyim mi diye sorular da var. Ustama sormak istiyorum. Ustam, motorda özellikle işte 125-150 cc bandında motorlarda önerebileceğin yağ nedir? Yani hangi yağ kullansın kullanıcılar? Hangi yağları tercih etsin?
Ya bunu daha önceden ben videoda hatırlamıştım zaten. 10-40 standart bir 10-40 yağ markası bilindik.
1044 T bir yağ kullanılabilir diyorsun.
4'te tabii mobil olur, ne bileyim. Ben başta mobili severim zaten. Putoline olur, Castrol olur, Motul olur <clears throat> fark etmez.
Ben kullanıcı olarak da şunu
Ha, kimisi vitesli motorlarda hissiyat vardır. Vitesli motorlarda şunu şu yağı kullanılır, vitesler daha güzel geçer.
tam ona gelecektim ustam.
O kullanıcıya bağlı. Hani sonuçta bilinen bütün markaları kullanabilirsin.
Ben tam ona gelecektim.
Hı hı.
Çünkü daha öncesinde 50 cc scooter kullandım, kap motor kullandım. Şu an vitesli motor kullanıyorum. Benim genel ağırlıkla vitesli motorlarda gördüğüm şuydu arkadaşlar. Tecrübe olarak ben kendi kullanıcı tecrübemi şöyle yansıtayım size. Farz misal veriyorum. Şu yağ ben kendi motoruma koyduğumda vites geçişlerim daha rahat ve performansı daha böyle seri, verimli gidiyor. Daha düzgün gidiyor. X bir yağ, işte Castrol'ü koyduğumda sanki böyle debriyaj kaçırır gibi, performans böyle biraz düşer gibi hissediyorum motorun gidişatından. Onu sürekli kullandıkça fark edeceksiniz.
Ya o şimdi sırf yağ, bazı yağlar diyelim bak aslında orada şöyle bir şey daha var.
Sırf yağ da vermemek lazım.
Şimdi ya bu yağ konunun da dışına çıkmayalım fazla, toparlayalım kısaca kapatalım. Bu debriyaj yayları, tamam mı? Kaliteli yağ koyduğun zaman kaçırma yapabilir. Hani debriyajın göbeğinde 3 tane yay var. 4 tane pardon. Bazen 4 tane olur, bazen 6 tane olur. O yaylar balata sağlam olsa bile esnediği zaman, yani sertliğini kaybettiği zaman yağ kalitesi arttıkça aksine debriyaj daha çok kaçırmaya başlar. Bu biraz karışık bir mesele. Hani vites geçmeyen yağ kötüdür veya ne nasıl söyleyeyim, yağ koydum debriyaj kaçırıyor denir ya, aslında yağın iyi olduğu anlamına gelir tam tersine o. Hani yağ iyi ama senin mekanik bir sıkıntın var. Senin baskı yayların laçka olmuş. Debriyajı kapatamıyor. Ama yağ güzel görevini yapıyor burada. Yağ çok güzel görevini yaptığı için debriyajın kaçırıyor. Baskı kendini kapatamadığı için. Her neyse bunun bir şeyi uzun.
Kullanıcı olarak ben tam tersini algılıyordum mesela.
Yok, o konu biraz karışık. Biz o konuya girersek asas konumuzun dışına çıkarız. O debriyaj meselesi.
Şimdi Ümit Ustam'ın yapmış olduğu yorumları da benim yapmış olduğum yorumları da dinlemiş oldunuz arkadaşlar. Tekrar söylemek gerekirse, yani konuyu baştan aşağı toplamak gerekirse biz Brava ile alakalı memnun kalmadık. Kendimiz kullanmaya devam edeceğiz mi? Yani
Ben kendi motorlarımda devam edeceğim. <laughs> Yani benim için çünkü duman atmış, öyle olmuş, ben motorlarımı denerim devamlı.
Ümit Ustam devam edecek, ben etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü
Bozulsa da bende bozulsun.
yani Ümit Ustam deniyor. Ben kullanıcı olduğum için <laughs> bir de yani Türkiye'nin geldiği durum belli, masraf, parça masrafları falan çok pahalı olduğu için iki kere de motor açıp da motor yapmak zorunda kaldığım için ben kullanmayı tercih etmeyeceğim artık.
Hı hı. Yani ben kullanacağım. Belki benim motorlarımda sorun vardı da ileriki kullandığım motorlarda sorun çıkmadı. O zaman da diyeceğim ki evet ben bu videoyu yanlış anlattım size. Ya da bir sıkıntı yokmuş. Benim motorlarımda bir sıkıntı varmış. Bunları zaten diyeceğim ben.
Yani onların yorumlarını yapacağız.
Hani ben yanılmış da olabilirim. Ben tabii burada sadece ilk izlenimlerim iyi yönde değildi.
Ben bunu söylemek için.
Yani bu Brava yağ ile alakalı ilk izlenim videosu olmuş olsun arkadaşlar.
Hı hı.
Ara ara gerek motor bakımı videosunda da şey yapabiliriz veya bir ara ara Brava yağ ile alakalı gene bir ya videonun içerisinde bahsederiz ya da gene özellikle Brava yağ ile alakalı bu part 1 olur.
Yani.
Part 2, part 3 olarak bir video yaparız.
Ya o da olur. Düzeltiriz. Belki
Yani kullandıkça, yağ kullandıkça sizden gelen yorumlarla, gerekse müşterilerimizden gelen taleplerle sonuçlara bakarak yorumlarımızı düzeltebiliriz.
hı hı.
Biz şu an ilk izlenim olarak bu yağdan memnun kalmadık.
Yani şundan şüpheniz olmasın. Biz neyse gerçek onu anlatacağız yine. İyiyse iyi, yani sorunluysa sorunlu. Ha, katkı meselesine tekrar değinelim. Ben katkıyı tavsiye etmiyorum motorlara. Bu katkı benim görüşümce bitmiş bir motora can suyu olarak konulan bir şeydir. Sağlam bir motorda he.
Valla ustam ben de şunu ekleyeyim o zaman. Yani ben de katkıyı tavsiye etmiyorum arkadaşlar kullanıcı olarak. Niye? Şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Piyasada çok görüyoruz çünkü bunu. Mesela ikinci el motor alanlarda daha çok tercih ediliyor. Motorda bir ses var. Ses artmaya başlamış.
Yani.
Katkıyı koyuyor. Motorun sesi kesiliyor. Arkadaş motordan da çok doğru düzgün anlamıyorsa alıyor motoru.
Hı hı.
Yağ boşaltıyor. Yeni yağ koyuyor. Motor çatır çutur ses yapmaya başlıyor. Bu sefer diyor ki ben alırken bu yoktu. Niye oldu?
Ya şimdi ustalar da kullanıcılar da zaten çok acele edip erkenden hani çok memnun kaldım, memnun kalmadım gibi şey yapıyor. Şimdi sen yağı koydun motoruna. Her şey güzel diye hani önceki yağlardan motorun daha güzel çalışıyor diye o yağın iyi olduğu anlamına gelmez. Yani 50 bin 60 bin yapmış mı motor? Bunları kilometre yaptırıp da ne derece test edilmiş? Bunlara bakılmış mı? Bu şekilde bunun testi yapılır.
Bir de ustam şunu da ekleyeyim.
Ha, bir dakika, ben şu ne bu yazıyor? Da, develop'tu değil mi?
Evet.
Bunu ben herhangi bir sesi olan motora koysam şu kaç paradır bu en fazla? 150 liralık bir katkıyla da ben o sesi o şekle getirebilirim yani. Burada katkının benim için bir önemi yok. Hani katkı o sesi kesti diye benim için bir önemi yok. Onu söyleyeyim ben sana.
Anladım. Ustam şunu da ekleyeyim. Videoyu toparlayıp bitirmek için söylüyorum. Ben kendim Brava yağı kullanırken
Ben de bir dakika dur dur. Ben bir daha bir şey ekleyeyim. Bir de bu yağ yeni çıkan bir yağ madem en kaliteli yağlardan daha pahalı. Yani böyle olmaması lazım. Bu da ek bir son söyleyeceğim sözlerden biri olsun.
evet.
Bayağı bir pahalı çünkü.
Çok iyi bir yere dem vurdun. Fiyat konusunda gerçekten pahalı.
Hı hı.
Yani yağ tamam, Brava bu konuda kendine güveniyor, şey yapıyor, önde gidiyor ama yani yeni çıkan bir yağın bu kadar yüksek fiyatlı olması biraz içler acısı yani.
Fiyat olarak da hı hı.
Onda çok iyi bir yere denk geldi.
Tabii.
Bu arada hani şunu da söyleyeyim, Brava'nın yetkilileri WhatsApp'tan yazdığınızda muhakkak cevap veriyor. Ben kendim kullanırken sorunlarımla alakalı WhatsApp iletişim numarasına mesaj attığımda aynı gün içerisinde cevaplarını aldım. Mesela ilk duman attığını söylediğimde Çok aşırı soğuk havada çilden dolayı duman atar dedi.
Yok. O daha çiğden dolayı duman atar motor ama o kadar değil yani.
Biraz sıcak, çok felaket bir şekilde duman atıyordu.
O çiğ dumanı değil yani. Koku almazsın yani. Çiğ dumanında burnundan yağ, burnun yağ kokusu almaz. O farklı bir olay.
Burnum yağ kokusu alıyor dediğimde şunu da söylediler ikincisinde.
Ha.
İkinci kere iletişime geçtiğimde. Daha öncesinde kullanmış olduğunuz yağların kalıntılarını yakıyor. Bu yağların kalıntıları geçtikten sonra düzelecek. Yani bir dahaki yağ bakımında bu dumanı atmayacak dendi. Ben o bir dahaki yağ bakımını iki yağ bakımı daha yaptım. Kullandıkça daha çok artmaya başladı. Ve hani CBF 150 kullanıyorum. 1 litre yağ koyuyorum. 2000 kilometre sonra boşalttığımda 700 milimlerde 800 milim bile alamıyordum yağ.
Hı hı.
Yani 700 milimlere kadar düşüyordu. 300 milimin üstünde yağ yakma sorunum vardı. Ben memnun kalmadım kullanıcı olarak. Kendi motoruma kullanır mıyım? Ben kullanmam. Tercih etmem.
Köfteye ne oluyor? <laughs> Rüya görüyor.
Toplamak gerekirse video bu ilk izlenim videosuydu. Brava yağ ile alakalı ilk izlenim videosunu yapmış olduk. Katkıyı ustam, ben katkıyı tercih etmem. Tercih meselesidir. Kullanmak isterseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Yorumlara yorum yapmayı muhakkak eksik etmeyelim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kullanan arkadaşlardan özellikle bu Brava yağı. Ben kullandım memnun kaldım ya da ben kullandım memnun kalmadım. Evet senin dediğin gibi sorunlar oldu da ya da olmadı. Bende öyle bir sorun olmadı. Yorumlarınızı bekliyoruz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Telefon numaramız benim telefonum kayıtlıdır.
Hadi ortağım çabuk toparlardık ya.
Aradığınızda muhakkak cevap vereceğim müsait olduğumda. Hoşça kalın.
Evet, son olarak yine diyorum, bizi linç etmeden, hakaret, küfür içeren sözler olmadığı sürece eleştirin. Memnun kaldığınızda söyleyin, kalmadığınızda söyleyin ki hani reklam kokusu olmayan bir gerçek bir ispatı, gerçek bir olayı herkes birlikte görsün.
Ustam zaten yani hakaret etmediği süreçte biz eleştiriye açığız.
Biz tabii her türlü eleştiri, yorumu kapatmayız. Küfür ve hakaret olmadığı sürece yayınlayacağız. Bu kadar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek dileğiyle.